Bu videoda Silsiletü İstanbul Li Talimil Lugatil Arabiyye isimli kitaptan nahiv konularını anlatmaya çalışacağım. İlgili serinin birinci nahive dair, nahivle ilgili birinci kitabı En-Nahvul Evvel, yani birinci cilt El-Müstevel Evvel birinci kur. Bu kitaba göre nahiv konularını anlatmaya çalışacağım. Ed-Dersül Evvelü birinci ders El Cümletü cümle konusunu anlayalım. Konuyla ilgili kurallara bakalım. El kavaidu kurallar. Öncelikle cümleyi kelimeler oluşturduğu için kısaca kelimenin türlerini görelim. El kelimetü kelime selâfetü aksamin üç kısımdır. İsmün birinci kısım isimdir ve fiilün ikinci kısım fiildir ve harfin üçüncü kısımda harftir. Yani Arapçada cümleleri oluşturan, bir cümleyi oluşturan kelimeler işte bunlar. Bir cümle isimlerden, fiillerden, harflerden oluşur. Tabi her zaman harf olmayabilir ama isim ve fiil olması lazım bir cümlede. Yani cümleyi bu kelimeler oluşturuyor. Bütün Arapça kelimeler bu üç, üçünden birine girmek zorunda. Bütün Arapça kelimeler bu üçünden birine girmek zorunda. Bunların haricinde kelime türü yok. Evet, şimdi gelelim cümleye, cümlenin tanımına. El cümletu cümle, nasıl cümle? El müfidetü e, anlamlı cümle. Zaten anlamlı olana cümle diyoruz. Anlamlı cümle derken yani anlamsız cümle zaten yok. Yani öyle bir cümle yok. Anlamlı olana cümle diyoruz. Tetekevveni oluşur. Demek ki cümle oluşurmuş alel ekal en az min kelimeteyn iki kelimeden oluşur. E, iki kelimeden derken tabi mesela şöyle düşünelim. E, mesela şimdi iki harften, harfte bir kelime olduğuna göre iki harften oluşur denebilir mi? Hayır, denemez. Dolayısıyla bu iki kelime nedir? Bunu açıklamamız gerekiyor. Yani diyelim ki iki kelime derken bir isim bir harf de iki kelime oluyor. Bir fiil bir harf de iki kelime oluyor. Veyahut da iki harf de iki kelime oluyor. Şimdi o zaman bunlardan mı oluşuyor? Buna açıklık getirmek için kendi notlarım var benim. Yani nahiv notlarım. Buna bakalım. En az iki isim. Yani iki kelime derken en az iki isim veya bir isim ve bir fiilden oluşan. Evet. Demek ki iki kelime derken en az iki isim olacak yani. Veya ya da ya da bir isim ve bir fiil olacak. Ancak bu şekilde olabiliyor. Yani bu durumda iki harf de iki kelime ama o devre dışı kalıyor. O iki harf cümle oluşturamaz yani. İki harf cümle oluşturamaz.
Ee, bir isim bir harf de oluşturamaz. Bir isim bir fiil de oluşturamaz. En az iki isim veya bir isim bir fiil olacak. Şimdi ikisi tabii iki tane isim yan yana geldi veyahut da bir isim bir fiil yan yana geldi. Hemen cümle mi oluyor? Hayır. İkisi birlikte tam bir anlam, hüküm ifade eden yapılara anlamlı cümle denir. Evet, yani iki isim ya da bir isim bir fiil yan yana gelecek. Bir de ikisi birlikte tam bir anlam ifade edecek. Bir tane fiilden sonra gizli bir zamir, isim gelebileceği için tek bir fiil cümle olabilir. Yani tek bir fiil var ama yanında bir de gizli bir isim var. Yani yine iki kelime olmuş oluyor. Dolayısıyla orada da cümle olabiliyor yani. Evet, şimdi bu tanımı yaptıktan sonra burada en az bir iki kelimeden diyor ve tedüllü ala manen tamin ve tam bir anlama e, anlama işaret eder. Tam bir anlam ifade eder diyor. Tam bir anlamı gösterir diyor. Mislü gibi ne gibi Aliyyün Ali talibin bir öğrencidir gibi. Şimdi burada Ali de isim, talibin de isim. İki isim yan yana gelmiş ve ikisi beraber doğru bir anlam ifade ettikleri için bu bir cümledir. Zehebe gitti Aliyyün Ali ilel külliyeti, Ali fakülteye gitti. Burada da zehebe fiil, Ali isim, ila harf, külliye isim. Dolayısıyla iki isim, bir fiil, bir harften oluşan bir yapı. İşte bu da bir anlamlı cümle çünkü anlamlı, tam bir anlam ifade ediyor. El cümletü cümle nev'ani ikiye ayrılır. Cümletün, cümletün ismiyetün isim cümlesi, cümletün fiiliyetün fiil cümlesi. İsim cümlesinin tanımına bakalım. Ve hiyel cümletülleti tebde'u bismin. İsim bir isimle bir isimle başlayan cümle. Herhangi bir isimle başlayan cümle. Örnek Aliyyün talibün, Ali bir öğrencidir. Bu isimle başlamış isim cümlesi. Şu Ali ile başladığı için yani. Devamında ne ol, ne ol, ne olduğu önemli değil. Mühim olan, önemli olan isimle başlamasıdır. Cümletün fiiliyetün fiil cümlesi ve hiyel cümletülleti tebde'u bi fi'lin bir fiil ile başlayan cümleye denir. Misli gibi ne gibi zehebe aliyyün ilel külliyeti gibi. Burada da zehebe fiil, aliyyün ondan sonra gelen isim fiille başladığı için bu cümleye de fiil cümlesi diyoruz. Şimdi bu öğrendiklerimize göre şu cümlelere bakalım. Aliyyün talibini açıkladık. El kitabı cedidün, kitap yenidir. Burada bu cümle isim cümle e, anlamlı bir cümledir. Çünkü tam bir anlam ifade ediyor. Ve isim cümlesidir. Çünkü isimle başlıyor. El ilmü nurun, ilim bir ışıktır, bilgi bir ışıktır, bilim bir ışıktır. Burada bu da bir cümle, anlamlı bir cümle ve isimle başladığı için isim cümlesi. Zehebe aliyyün ilel külliyeti, Ali fakülteye gitti. Fiille başladığı için Fiil cümlesidir. Feteha Mahmudun kitabe. Mahmud kitabı açtı. Fiille başladığı için fiil cümlesi. Harace Cemilün minel mescidi. Cemil mescitten dışarı çıktı. Fiille başladığı için fiil cümlesidir. Konuyla ilgili alıştırmalar var. Onlara bakalım. Ayyin fîmâ yelil cümelel ismiyete vel fi'liyete vezkuris sebebe kemâ fil misal. Misalde olduğu gibi isim ve fiil cümlelerini belirle ve sebebini söyle. Niçin isim ve fiil veya fiil cümlesi olduğunu sebebini söyle diyor. Burada nev'ül cümle demiş. Yani cümlenin türünü yazacağız buraya. Buraya da niçin o türde olduğunu açıklayacağız. Misal el müderrisu muhlisun, öğretmen samimidir. İsimle başladığı için ismiyetün demiş. İsim cümlesidir. Sebebi de tebde'u başlıyor. Bir ismi isimle başlıyor. İsimle başlıyor. Bu nedenle isim cümlesi. Halidun müdirun fi şirketi. Halid şirkette bir müdürdür. İsmiyetün isim cümlesi tebde'u bil ismi isimle başlıyor. Nazara saihu ilel bahri. Turist denize baktı. Fiil cümlesi fiiliyetün cümletün fiiliyetün fiil cümlesi tebde'u bil fiili fiille başlıyor. Hüseyinün neşitun. Hüseyin çalışkandır. Cümletün ismiyetün isim cümlesi tebde'u bil ismi isimle başlıyor. Şeribe cemalün minel ma'i. Cemal sudan biraz içti. Cümletün fiiliyetün fiil cümlesidir. Tebde'u bil fiili fiille başlıyor. Hasenün üstazun fil camiati. Hasan üniversitede hocadır. Cümletün ismiyetün tebde'u bil ismi. İsim cümlesidir. İsimle başlıyor. Hadaral müderrisu ilel medreseti. Öğretmen okula geldi. Cümletün fiiliyetün tebde'u bil fiili. Fiil cümlesi oldu. Fiil cümlesidir. Fiille başlıyor. Raca'al mühendisu mineşşeriketi. Mühendis şirketten geri döndü. Cümletin fiiliyetün tebde'u bil fiili. Bu da Meryem mücahizetün lil imtihani. Meryem imtihan için hazırdır. Cümletün ismiyetün isim cümlesidir. Tebde'u bil ismi. Meryem isimdir. İsimle başladığı için isim cümlesidir. İkinci etkinliğe bakalım. Et-tedribü thani imle el feraga boşluğu doldur bir kelimetin münasebetin uygun bir kelimeyle mimma beynel kavsenk parantez arasından kema fil misal misalde olduğu gibi el misal Zeynep'ü el hadikati Zeynep bahçe. Evet, şıklar arasında Ayşe var, fi var, tabibün var. Fi doğru cevaptır. Zeynep bahçenin içindedir manası çıkıyor. Ayşe ve Ayşe'yi koyarsak anlamsız oluyor. Tabibi koyarsak anlamsız oluyor. Tabip doktor demektir.
Birinciye bakalım. Hoca kitabı diyor. Garaya okudu doğru cevap. Mini koyarsak anlamsız. Kerimi koyarsak anlamsız oluyor. Cümle olmuyor yani. Min e, karaya doğru cevap. Yani hoca kitabı okudu. Osman ödevi yazdı olacak. Ketebe doğru cevap. Li için demek harftir. Harftir için demek uygun değil. Anlamsız oluyor. El müdir de koyduğumuz zaman bu bir isimdir. Müdür demek anlamsız oluyor. Doğru bir anlam çıkmıyor. Ettayru kuş eşşecere ağaç demiş. Burada da ala koyacağız boşluğa. Alayı koyuyoruz. Çünkü anlamlı o oluyor. Yani kuş ağacın üzerinde manası çıkıyor. Darabeyi koyarsak dövdü demek. Veyahut da el kalemi koyarsak kalem demek, bunlar doğru anlam vermiyor. Bu nedenle bunlar uygun değil boşluğa. El kütübü kitaplar çanta. Defter, defteri koyarsak boşluğa doğru bir anlam çıkmadığı için uygun değil. Fi'yi koyarsak kitaplar çantanın içindedir anlamı çıkar. Doğru cevap fi. Cemi'yi koyarsak topladı demektir. Doğru bir anlam çıkmıyor. Muvazzaf memur el kalem kalemi. Ahmet'i koyarsak doğru bir anlam çıkmıyor. Anı koyarsak doğru bir anlam çıkmaz. Ahaze aldı. Memur kalemi aldı. Doğru cevap ehaze aldı demektir. El veziru bakan kadimun geliyor. El asimeti başkent. Min doğru cevap başkentten manası çıkıyor. Min harfini koyuyoruz. Z H B'yi koyarsak doğru bir anlam çıkmıyor. Yani el veziru gel, geliyor gitti manası çıkıyor. Zekera bakan geliyor zikretti manası çıkıyor. Doğru bir anlam değildir. Doğru cevap mindir. Şuayb arabadan demiş. Ahmet'i koyarsak düzgün anlam çıkmaz. Ala'yı koyarsak düzgün anlam çıkmaz. Nezele'yi koyarsak Şuayb arabadan indi doğru anlamı çıkar. Doğru cevap nezele. Demiş ki her cümlenin türünü söyle demiş. Nev'ul cümle demek cümlenin türü demek. Evet. El kitabı nafi'un isimle başladığı için isim cümlesi. Nezelel Kur'an kitap faydalıdır. Kur'an nezelel Kur'an fi leyletil kadir. Kur'an Kadir gecesi indi. Nezele fiildir. Fiille başladığı için fiil cümlesi. Et-tıflu çocuk uyuyor fi serir yatakta. Et-tıflu isim olduğu için isim cümlesi. Ve gafel müderrisü öğretmen durdu emame seppura tahtanın önünde. Ve gafe fiil olduğu için fiil cümlesi. Fehime Muhammedünil kaidete Muhammed kuralı anladı. Fehime fiil olduğu için fiil cümlesi. Allahu Allah halaka kulle şeyin her şeyi yarattı. Allah isim olduğu için isim cümlesi. Yasirün Yasir amilün fil masna fabrikada çalışıyor. Yasir isim olduğu için isim cümlesi. Neceha selimun fil imtihan. Selim imtihanda başarılı oldu. Neceha fiil olduğu için fiil cümlesi. Dördüncü etkinliğe bakıyoruz. Havvil dönüştür el cümlelel fiiliyete fiil cümleleri ila cümlenin ismiyetin isim cümlelerine kima fil misal misalde olduğu gibi.
Evet. Misale bakalım. El misal şerha açıkladı. Şerhal üstazı hoca açıkladı. El derse dersi açıkladı. Burada cümle fiille başladığı için fiil cümlesi. Ne yapmış bakalım? El üstazı başa almış. Yani ismi başa almış. Yani fiil cümlesini isim cümlesine dönüştürmüştür. El üstazı başa almış. Ondan sonra fiili yazmış. El üstazı hoca şerha dersi dersi açıkladı. Anlamı aynı. Celese Ahmedü fil hadikati. Ahmet bahçede oturdu. Ahmet'i başa alırsak Ahmedü celese fil hadikati. Ahmet bahçede oturdu. Vasalet tabibi ilel müsteşfa. Doktor hastaneye ulaştı. Fiille başladığı için fiil cümlesi. Et tabibi başa alırsak et tabibi vasala ilel müsteşfa. Anlamı aynı. Raca'al misafiru minel kariyeti. Misafir köyden geri döndü. El misafiru burada raca fiildir. El misafir o isimdir. İsmi başa alıyoruz. El misafiru raca minel kariyeti anlamı aynı. Hadaral imamı ilel mescidi. İmam mescide geldi. Hadara fiil el imamı isim. İmamı ismi başa alırsak el imamı hadara ilel mescid oluyor. Yani isim cümlesi oluyor. Hafizal veledü şiira. Çocuk şiir ezberledi. Hafiza fiildir. El veledü isim. El veledi başa alalım. El veledü hafiza şiira aynı anlamda. Nezele rakibi yolcu indi. Minet daireti uçaktan. Burada da er rakibi öne alacağız. Er rakibi yolcu nezele indi minet daireti uçaktan. Laibet tıflu çocuk oynadı bil küreti top ile. Çocuğu başa alırsak et tıflu laibe bil kureti çocuk top ile oynadı. Derase Aliyyün fi İstanbul. Ali İstanbul'da okudu. Ali'yi başa alırsak Aliyyün derasa fi İstanbul. Anlam aynı. Cümleyi isim cümlesine dönüştürmüş olduk. Beşinci etkinlikte diyor ki boşluğu uygun bir kelimeyle doldur misaldeki gibi diyor. Misale bakalım. Zehebel amilü ilel masnai. Burada zehebe gitti el amilü işçi ilel masnai. Boşluk burası. E, fabrika kelimesiyle doldur, doldurmuş. E, biz de bu parantez arasında dolduracağız. Raca geri döndü misafir minel fundugi otelden olacak. Zehebe olmaz çünkü minden sonra fiil gelmez, zaten gelse bile gelmez de gelse bile anlamsız oluyor. Vagafe durdu el müdiru müdür durdu emamel sepuresi tahtanın önünde. Doğru cevap sepura fi olmaz çünkü anlamsız oluyor. Ekeler veledü çocuk yedi el mevze muzu yedi. Çayı yiyemez, çay içilir. Bu nedenle doğru cevap muz mevzedir. Hafiza ezberledi, Hasan ezberledi, es, es surete sureyi ezberledi. Doğru cevap min olmaz çünkü anlamsız oluyor o getirilirse. Hadara rakibe ilel mahattati yolcu istasyona vardı, geldi.
E, fiil şeribe içti demek. Bunu koyarsak düzgün bir anlam çıkmaz. Ekele Hüseyin'ün Hüseyin yedi. Ez zeytune zeytin yedi. Muhammed'i koyarsak düzgün bir anlam çıkmaz. Gasele yıkadı Salim. Es-sevbe elbiseyi yıkadı. Defteri yıkanmaz. Defter yıkanmayacağı için doğru cevap sevptir. Hamele muhsinun muhsin taşıdı. El hakibeti çantayı. Alime'yi koyarsak doğru bir anlam çıkmaz. Doğru cevap hakibedir. Burada da e, kevvin minel kelimati cümleten müfideten kema fil misal, kelimelerden anlamlı bir cümle oluştur diyor. Misaldeki gibi demiş. Misale bakalım. El hakle tarla, el fellahu çiftçi zer'a ekti. Zer'a el fellahul hakle çiftçi tarlayı ekti. El e, kara fatihunil ceridete Fatih gazeteyi okudu anlam, e, cümlesi oluşturuluyor. Et tayru kuş fevka şecerati ağacın üzerinde. Ekelel veledül bürtukale çocuk portakalı yedi. Rakiber raculu el kıtara e, adam trene bindi. Semi'al müslimül ezane Müslüman ezanı duydu. Fehime selimunil ayete Selim ayeti okudu. Feteha Ahmedül Babe Ahmet kapıyı açtı. Egaze tıflül kürate çocuk topu aldı. Böylece bu dersi bitirmiş olduk. Bu dersimizde ne öğrendik? Cümleyi öğrendik. Anlamlı olan cümle, yani anlamsız cümle zaten yok. Ne, neymiş demek ki cümle? En az iki isimden veyahut da bir fiil bir isimden oluşacak ve bunlar tam anlam ifade edecekler. Tam bir anlam ifade edecekler. Bu durumda isim oluyor. E, cümle oluyor. Cümleyi kaça ayırdık? İkiye ayırdık. Eğer isimle başlıyorsa isim cümlesi Aliyyün talibün gibi, fiille başlıyorsa fiil cümlesi olduğunu söyledik.